Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben who0ze. Bugün sizlerle beraber paramolsun nokta com'dayız. Paramolsun nokta com nedir? Görev yapıp para kazanma sitesidir. Takip edip yorum atıp para kazanıyorsunuz. Hadi sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, sitemize giriş yaptık. Sitemizin ana sayfası bu şekilde. Burada görevler kısmı var. Bonus görevler, çift kazançlı görevler. Sağ üstte bakiyemiz bulunmakta. Paramolsun nasıl kullanılır? Buna tıklayarak dört adet kısa videoyu izleyerek nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Ben size zaten kısaca anlatacağım. Şöyle aşağıda mevcut bakiyemiz bulunmakta. Hemen klasik görevlere tıklıyoruz en üstten. Şu an yüz yirmi bir görev bulunmakta. Instagram takipçi, beğeni, Spotify vesaire dinlenme, bunları yaparak para kazanabilirsiniz. Mesela burada bir tane Android ile ilgili bir görev bulunmakta. Kelime odaklı yirmi dakika uygulamayı kullan, oyna, yorum artı yıldız yap. otuz sekiz T L veriyor. iki nokta otuz sekiz kuruş veriyor. Burada takip et on üç kuruş. Buradan buradaki görevleri yaparak paranızı kazanabilirsiniz. Bonus görevlere geliyoruz. Burada bonus görevler bulunmakta. Burada da aynı görevler bulunmakta. Takipçi, beğeni, sunucuya katıl vesaire bulunmakta. Tekrarlı görevler var. Bu tekrarlı görevler muhtemelen bir kez görev yaptıktan sonra tekrarlı görevlere geliyor. Tekrarlı görevlerden bir daha yapabilirsiniz bunu. Fakat düşük bir miktarda yapabiliyorsunuz. Yani fiyatı düşük oluyor. Ana sayfamıza tekrar geliyoruz. Bonuslu görevleri vesaire anlattık. Burada mevcut bakiyemiz var. Talep et kısmına tıklıyoruz. Burada altta bir şey çıktı. Pazartesi günü saat on iki ile yirmi üç elli dokuz arasında ödemeler yapılıyor. Pazartesi on ikiden önce paranızı çekersiniz. Belirtilen tarihte paranız geliyor. Yeni ödeme hesabı ekle diyorsunuz. Buradan Papara hesabımızı ekleyerek çekim talebi oluşturabilirsiniz. Para çekme tutarı on T L minimum olarak çekim yapabilirsiniz. Ana sayfamıza tekrardan geldik. Sitenin Telegram kanalına katılabilirsiniz. Duyurulardan vesaire haberdar olabilirsiniz veya siteyi kullanan kişilerle sohbet edebilirsiniz. Mobil uygulamaları da bulunmakta bu arada. Play Store'dan vesaire indirip kullanabilirsiniz oradan da. Mobilden giriş yapanlar için de bir ayrıcalık bulunmakta. Hesaplar kısmına geliyoruz. Buradan yeni hesap ekleyerek buradan sosyal medya hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Doğrulama amaçlı bunları yapmanız gerekli. Zorunlu bir şey yani. Tekrar geliyoruz. Şuraya ortadakine tıkladık. Burada referans bölümü var. Referans sayfasına geliyoruz. Referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşarak onlar üzerinden komisyon, yani onlar görev yaptıkça siz de kazanabilirsiniz. Sizler de bana destek olmak için açıklama kısmındaki linkten siteye kayıt olarak bana çok büyük bir destek olabilirsiniz.
Hemen yine aynı yere geliyoruz. Destek bölümü. Destek bölümünden de yeni talep oluştur diyerek destek talebi konusunu yazıyorsunuz buraya. Mesela bir şey sormak istiyorsunuz siteyle alakalı vesaire, buradan sorabilirsiniz. Aynı yere geliyoruz. Videolar kısmına geliyoruz. Burayı da gösterdim zaten. Kanıtlar bölümüne geliyoruz. Burada bekleyen, reddedilen ve onaylanmış olarak ayrılıyor. Ben bir tane görev yaptığım için benimki onaylanmış olarak gözüküyor. YouTube görevi, yorum görevi. Hemen sağ altta sıralama butonuna tıklıyoruz. Burada günlük, haftalık, aylık en çok görev yapanlar bulunmakta. Buradan da onları görüntüleyebilirsiniz. Sizler de sıralamayı yerleşebilirsiniz. Ana sayfamıza tekrardan geldik. Sitemiz bu şekildeydi. Sizler de siteye kayıt olmak için açıklama kısmındaki linkten siteye kayıt olabilirsiniz. Direkt görev yapıp para kazanmaya başlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Diğer para kazanma sitelerine ulaşmak için aşağıdaki bio linke tıklıyorsunuz. Sizi bu sayfaya yönlendirecektir. Burada bir ton para kazanma siteleri var. Bunlara da göz atabilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Tanıtımımız bu şekildeydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.